Bu bir şampiyonluk öyküsü değil, bir devrimin hikayesi. Türkiye'de artık 5 büyük var. Şampiyonluk Kupası 26 yıllık rötardan sonra Anadolu'ya yelken açtı ve Bursa'da yerini buldu. 47 yıl sonra gelen bu büyük başarının öyküsü çok eskilere dayanıyor, Cumhuriyet'in ilk yıllarına. İstanbul ve İzmir'den Anadolu'ya yayılan futbol dalgası Bursa'yı da etkisi altına almıştı. Sanatkarlar, İnkişaf, Bursa İdman Yurdu, İnegöl İdman Yurdu, Merinos, Demirtaş gibi kulüpler futbol serüvenlerini yaşarken Türkiye için çok farklı gelişmelere sahne olan 1950-1960 dönemine gelindi. Bu dönemde Merinos iki Türkiye üçüncülüğü kazanırken Acar İdman Yurdu ve Güvenspor birer kez Türkiye şampiyonu oldu. Yaşanan ekonomik ve siyasi gelişmeler 1960'lı yılların başında Bursa'yı da etkiledi. Buna karşın 1959 yılında başlatılan Türkiye 1. Profesyonel Ligi büyük ilgi görüyordu.
Fenerbahçe 1, Galatasaray 0. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0 ve henüz 5. dakika.
Dönemin Futbol Federasyonu Başkanı Orhan Şeref Apak, 1. Lig'den düşen İstanbul, Ankara ve İzmir takımlarının yanı sıra diğer büyük illerin ekiplerinden oluşan yeni bir lig düşlüyordu. Bursa'da ilk öneriyi Merinos'a götüren ama red cevabı alan Apak'ın temasları olumlu geçerken amatör kulüplerin birleşmesi fikri ortaya atıldı. Birleşmeye katılan kulüpler arasında tek Türkiye şampiyonu unvanlı olan Acar İdman Yurdu'ydu. Son Bursa şampiyonu Akın Spor'da bünyenin içinde olacaktı. Kırmızı lacivert renklere sahip Çelik Spor, Pınarbaşı'nın yeşil beyaz formalı Pınar Spor'u ve Ahmet Paşa Mahallesi'nin göz bebeği sarı siyahlı İstiklal Spor yönetimleri de tereddütsüz birleşmeye imza koydu. 50 bin liralık teminat yönetici Can Gengörü'nün çabalarıyla temin edildi. Ve 1 Haziran 1963 tarihinde renklerini Uludağ'ın beyazı, Ova'nın yeşilinden alan ve birleşen kulüpler nedeniyle kökleri Cumhuriyet'in ilanına dayanan 5 yıldızlı Bursaspor doğdu. Türkiye 2. Ligi 1963-64 sezonunda start alırken Bursaspor ve Çukurova İdman Yurdu Anadolu'nun temsilcisi olarak mücadele verdi.
Bursaspor, Muhtar Tucaltan yönetiminde lig maratonuna İzmir'de başladığında takvimler 21 Eylül 1963'ü gösteriyordu. Profesyonelliğe ısınmaya çalışan Bursaspor, genellikle Bursalı gençlerden oluşan kadrosuyla ligde inişli çıkışlı bir grafik çiziyordu. Lig bitiminde Bursaspor 8. sıradaydı. 1964-65 sezonunda Vefa'ya, sonraki yılda playoff nedeniyle Eskişehirspor ve Altınordu'ya kaptırılan 1. Lig şansı Bursalı futbol severleri derinden yaraladı. 3 yıllık bir deneyim ve son anlarda kaçan iki şampiyonluğun ardından 1966-67 sezonuna çok iddialı başlayan Bursaspor'un şampiyonluk yarışındaki rakipleri Samsunspor, Kütahyaspor ve Şekerspor'du. Sezonun içinde zaman zaman yaşanan talihsizliklere karşın maçların bitimine bir hafta kaldığında Bursaspor 1. Lig biletini cebine koymuştu bile. Takvimler 26 Haziran 1967 tarihini gösterdiğinde rakip Toprakspor'du. 90 dakika sonunda maç 4-0 Bursaspor lehine sonuçlanıyor, hakemin bitiş düdüğüyle de Atatürk Stadı bayram yerine dönüyordu. Birinci Lig'de ısınma dönemini atlatan Bursaspor önce başarılı bir kadro oluşturuyor, ardından ilk kez yabancı bir teknik adamla çalışıyor ve Türkiye Kupası'nda finalist oluyordu. Bursaspor 1970-71 sezonunda Türkiye Kupası'nda Eskişehirspor'a finalde kaybederek Avrupa Kupası'ndan döndü. Bu şans 1973-74 sezonunda bir kez daha geldi. Diğer finalist Fenerbahçe'nin lig şampiyonluğu nedeniyle Avrupa Kupa Galipleri Kupası ile tanıştı. Çeyrek finalde Dinamo Kiev'e elenerek tarihinin en önemli başarısına imza attı. Ünlü teknik adam Abdullah Gegiç yönetiminde sırasıyla Finn Harps ve Dundee United'la eşleşen ve eleyen Bursaspor, çeyrek finalde 2000'li yılların takımı olarak nitelenen Sovyetlerin Dinamo Kiev'in karşısına çıktı. 1-0 ve 2-0'lık iki yenilgiyle kupaya veda eden Bursaspor, Dinamo Kiev'in Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nı kazanmasıyla bir anlamda Avrupa beşincisi oluyordu. Avrupa başarısının ardından orta sıralar takımı haline gelen Bursaspor, 1978-79 sezonunda sahanın da çimlenmesiyle maçlarını sürekli dışarıda oynayarak başarısız oldu ve son anda kümede kaldı. Başkan Süleyman Kurtçu ve arkadaşları ligde zor tutunan mevcut kadroyu bu kez kaliteli oyuncularla takviye ederek 1979-80 sezonunu hazırladı. İkinci yarıda bir anda Trabzonspor'la liderlik yarışına giren Bursaspor, 25. haftadaki 1-0'lık Rizespor galibiyetiyle liderlik koltuğuna oturuverdi. Bundan sonra kötü bir döneme giren Bursaspor, 4 maçta 7 puan kaybederek adeta şampiyonluktan kaçıyordu. Son maçta Fenerbahçe karşısında elde edilen beraberlik ligdeki en iyi derece dördüncülüğü getiriyordu.
Birbirine benzer yılların ardından ligdeki sıkıntılı günlere karşın Bursaspor 1985-86 sezonunda Federasyon Kupası'nı müzesine götürmeyi başardı. Finalde Altay'ı 2-0 yenerek bu anlamlı kupayı müzesine götürürken Bursa sevinçten ayağa kalkmıştı. Bursaspor bu maçtan hemen sonra oynadığı Sakaryaspor maçını kaybederek ligde küme düştü. Kupa statüsü nedeniyle 1. Ligde oynamaya hak kazandı. Bir sezon sonra bu kez resmen küme düştü Bursaspor. Hatta 1987-88 dönemi başladığında 2. Ligde Aydınspor'la karşılaşan Yeşil Beyazlı ekip, Bölge İdare Mahkemesi'nin bazı maçlarda şike yapıldığı iddiasını sabit bularak ligi 19 takıma çıkardı ve Bursaspor bir kez daha 1. Ligde kalma hakkını kazandı. İkinci lig için hazırlanan kadro sezonu 5. sırada bitirerek büyük bir sürpriz yaptı. İzleyen yıllar Bursaspor'u yine küme düşme korkusu içine sürüklüyordu. Bu kaos içinde Bursaspor amatör takımı yönetmeliklerin verdiği şansı mucizeyle birleştiriyor, 4 sezon sonunda 1. Lige kadar yükseliyordu.
Bursaspor Kütahyaspor'u deplasmanda 2-0 yenerek şampiyon oluyor. Muharrem, Sedat, Hulusi, Harun, Yüksel Ayvaz, Murat, Nihat, Sadri, Faruk, Ahmet, yedek kaleci Nail, Ahmet 2, Süleyman, Vedat ve Ahmet 3 ile şampiyon Bursaspor ve onların şampiyonluk turuyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Yıllar geçiyor, Bursaspor Lig'de önemli bir başarı kazanamıyordu. Bu sıradan yılların ardından 1996-97 sezonu başladığında ilk kez organize edilen Intertoto Kupası başarılarla dolu geçti ve Bursaspor'u Türkiye'nin takımı yapıverdi.
Hadi Bursaspor. Kolay teslim olur mu? Bu Bursaspor kolay teslim olur mu? İşte şov yapıyor. Şov yapıyor timsahlar.
Bundan sonra birbirine benzer ve göze çarpan başarının gelmediği uzun yıllar geçerken 2003-2004 sezonuna gelindi. İstenmeyen, beklenmeyen gerçek oluyor ve Bursaspor 37 yıl yer aldığı 1. Lig'den düşerek 2. Lig'in yolunu tutuyordu. Lig A'daki ilk sezon fırtınalı geçti. Statüsü değişen Lig A'ya yönetim, teknik kadro ve futbolcu grubunu yenileyerek çıkan Bursaspor 2005-2006 sezonu sonunda mutlu sona ulaştı ve gerçek yerine yani Süper Lig'e geri döndü.
Yeşil Beyazlı Kulübün Süper Lig serüveni değişmez biçimde sürerken hafızalarda bir kez kazanılan Federasyon Kupası, Lig dördüncülüğü, Avrupa Kupa Galipleri Kupası'ndaki 5. Lig, Bursaspor Amatör takımının 2. Lig şampiyonluğu, iki kez yaşanan 2. Lig şampiyonluğunun sevinci kaldı. Bursalı'yı tatmin etmeyen bu başarıların ardından 2008-2009 sezonunda çalkantılı geçen ilk yarının ardından Ertuğrul Sağlam'la yeni bir sayfa açıldı. Sezon bitiminde ligde 6.lık elde eden Bursaspor, şampiyon adaylarına karşı kazandığı maçlarla umut veriyordu. 2009-2010 sezonu bu kez gizli tutulan büyük hedeflerle başladı. İlerleyen haftalarda takım rayına oturdu. 3 İstanbul takımına karşı kazanılan galibiyetler, en az gol yeme ve en fazla atma başarısı yıllardır düşünülen ama dile getirilemeyen bir noktaya getirdi Bursaspor'u. Taraftar umutluydu. O sene bu sene pankartlarıyla özlemini dile getirirken takımına güven aşılıyordu. Kent neredeyse yeşil beyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Son 3 haftaya Fenerbahçe ve Bursaspor'un nefes kesen çekişmesiyle girildi. Sarı lacivertli ekip 1 puan öndeydi ve Bursaspor'un şampiyon olması için puan kaybetmesi gerekiyordu. Ve son hafta geldi. Bursaspor evinde Beşiktaş'ı ağırlıyordu.
Siz her şeyi sonuna kadar hak ettiniz. Şampiyonluğu da hak ettiniz. Şimdi çıkın, şampiyon gibi mücadele edin ve buraya şampiyon olarak dönün.
Fenerbahçe ise Trabzonspor'u konuk etmişti. Saracoğlu ve Atatürk stadlarında gözler sahada, kulaklar radyodaydı. Bursaspor ilk yarıda durumu 2-0 yapınca Beşiktaş maçtan koptu. İstanbul'dan gelen haber durumun 1-1 olduğunu söylüyordu. Dakikalar yıllar kadar uzun gerilim doluydu. Beşiktaş durumu 2-1 yapınca İstanbul umutlandı. Atatürk stadında maç bitmiş, kulaklar İstanbul'a yönelmişti. Radyodan yükselecek bir sonuç mucizeyi gerçek kılacak, tabuları yıkacaktı. Beklenen sonuç geldi ve Bursa ve onunla başarıya ortak olmak isteyen Anadolu ayağa kalktı. Mucize miydi, gerçek miydi? Sorgulayacak zaman yoktu. Bursaspor şampiyondu artık. Hayaller gerçek olmuş, ezber bozulmuştu. Bunun adı neydi sorusu cevap bulmakta güçlük çekiyordu. Kimine göre Anadolu ihtilali, kimine göre mucize. Belki de hiçbiri değildi. Bu bir futbol devrimiydi. Rengi de yeşil beyazdı.